Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersin konusu Maven. Maven nedir? Size bunu anlatacağım. Arkadaşlar, Maven bir bağımlılık yönetim aracıdır. Java'nın olmazsa olmazlarındandır. Maven kullanmazsak yanarız biz. Çok önemli. Kaydımızda problem yok. Az önce bir problem vardı, düzelmiş. Arkadaşlar, şimdi Maven'ı nasıl anlatabilirim biliyor musunuz sizlere? Şurada çok güzel bir yazı gördüm, onu da göstereceğim. Maven'ın burada Apache tarafından geliştirildiğini söylüyor. Bağımlılıkları yönetmek için kullanılıyor. Ve aşağıda çok güzel bir tanım bulmuştum. Aynen şu yeşil işaretli olan yer. Şimdi Maven gibi bağımlılık yönetim araçları yokken geliştiriciler projelerine başka bir framework veya kütüphane eklemek istediklerinde o projenin jar dosyalarını kendi sitesinden bulup bunları projelerine dahil ediyorlardı. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Ben eski bir projede çalıştım. Çalışmış olduğum eski bir projede, bunları kapatayım. Bizler şu S R C main'in altında bir tane lib diye bir klasör açardık. Sizde yoktur bu. Ben daha yeni oluşturdum. Bu lib klasörün içerisine bizler jar dosyalarımızı elle eklerdik. Jar dosyaları nedir? Jar dosyaları kendi içerisinde class'lar, derlenmiş class'lar ve metotlar barındırır. Biz de o class'ların içindeki metotları kullanarak uygulamamızı geliştiririz. Bizim bu jar dosyalarına ihtiyacımız var. Mesela bir tane jar dosyası dosya göndermek için kullanılır. Biri mail atmak için kullanılır. Biri S M S atmak için kullanılır. Bir arkadaşım biri oturup yazıp bunu jar haline getirip bize sunmuştur. Biz de onu jar alıp projeye import edip uygulamamızda kullanırız. Sıfırdan yazmakla uğraşmayız. Şimdi bizler bu jar dosyalarını böyle tek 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 internetten bulup bunları böyle projemize çekip kullanıyorduk. Ama bu jar dosyalarının bir yönetimi çok zor. İki, bunların içerisindeki bu jar dosyalarının sürümleri geçiyor, eskiyor. Üçüncüsü, bunlar deprecated oluyor. Yani sürümü geçiyor. Artı bunların içinde bug'lar, açıklar çıkıyor. Sorunlar çıkıyor. İşte bizler hangisinde çıktı, hangisinde çıkmadı, bu versiyon yönetimi falan filan, bunlar böyle bizi perişan ediyor. Benim çalışmış olduğum projede yaklaşık kırk ile elli arasında jar dosyası vardı ve bunları yönetmekle uğraşıyorduk. Ama Maven buna son verdi. Maven şunu yapıyor bizim yerimize. Bizler pom X M L içerisinde eklemiş olduğumuz bir tane bağımlılığı eklediğimizde Maven bu bağımlılığı ilgili olduğu jar dosyalarını kendi repository'sinden bulup benim Maven Dependencies altına şöyle jar dosyalarına bakın ekliyor. Normalde Maven olmasaydı bu jar dosyalarını sizler gidip tek tek elle internetten bulup bunları indirip projenize dahil etmeniz gerekiyordu arkadaşlar. Ben yaptım, siz yapmayın, çok kötü. Çok da fazla yıpratıyor insanı. Burada da zaten yazmış. Demiş burada. Nerede?
İndirip siz yüklüyordunuz. Jar dosyalarını indirip yüklüyordunuz falan filan. İşte yönetilmez bir hal alıyor falan filan demiş. Pom X M L'den bahsetmiş. Dediğim gibi. Yanlış yere açtım. Şuraya açacaktım. Arkadaşlar az önce video çektim. Çöp oldu videom. O yüzden korktuğumdan dolayı bakıyorum arada bir sıkıntı falan var mı diye. Şimdi şöyle bir şey var. Hızlı bir şekilde size mantığını anlatıp bitireceğim. Bir de şurada bir çok güzel daha bir yazısı vardı bu arkadaşın. Heh, şundan bahsediyordu. Şimdi Maven'ın ne olduğunu anlattım. Projede nasıl kullanıldığını öğrendik. Şimdi arka planda Maven bunu nasıl yapıyor? Biraz da bundan bahsedelim. Şimdi developer yani bizler bir pom X M L içerisinde bir bağımlılık eklediğimizde Maven şunu yapıyor. Pom X M L içerisinde bakıyor. Bu bağımlılığın bizim kendi lokal repository'mizde, bakın burada yazmış, Maven pom X M L içine bakar. Daha sonra bilgisayarınız içerisinde yer alan lokal Maven repository'nize eklediğiniz dependency dosyalarını arar. Neredeydi orası? Şurasıydı. Burada C users N S altında şu M iki bizim lokal Maven repository'mizdir. Sizler burada uygulamanızı ayağa kaldırdığınızda şuradaki Maven Dependencies içerisine eklemiş olduğunuz jar dosyalarını sizin buradaki Maven lokal repository'nize arar diyor makale. Şöyle geleceğim. Peki arıyor. Eğer bulursa oradan alır. Tamam. Bulamazsa da Maven Central Repository'e gider ve oradan alır ve sizin lokal reponuzda kaydeder. Şurası neresidir? Maven Repository. Central Repository dediği yer burası. Maven'ın kendi repository'sidir. Burada binlerce kütüphane vardır, jar dosyaları var. Bizim lokal repository'mizde bulamazsa Maven kendi repository'sinden, havuzundan alır. Benim şuradaki lokal repository'me kaydeder. Benim lokal repository'me kaydettikten sonra oradan alıp uygulama ayağa kalkmış olur arkadaşlar. Tamamen çalışma yapısı budur. Makaleye tekrar gelelim. Daha sonra başarılı ekler ve uygulama ayağa kalkar. Kısacası şöyle bir şey var. Uygulamayı çalıştırıyorsunuz. Sizin buradaki Maven Dependencies içerisindeki jar dosyalarınızı lokal repository'nizde bakıyor. Orada bulursa onları okuyup oradan ayağa kaldırıyor. Bulamazsa Maven'ın kendi lokal, Maven'ın kendi repository'sine gidiyor. Oradan bulup sizin kendi bilgisayarınızdaki repository'e kaydettikten sonra okuyup o şekilde ayağa kalkıyor. Ve sizler bir tane bağımlılık eklediğinizde o bağımlılık ve ona bağlı diğer jar dosyaları da topyekün hepsi bir şekilde sizin projenize Maven Dependencies altına eklenmiş oluyor. Eğer Maven kullanmazsanız benim gibi eski projelerde çalıştığınızda lib klasörü altına tek tek bu jar dosyalarını bulup buraya yüklemek, bunu yönetmek, bunun versiyonlarını kontrol etmek, bug falan çıktığında, açıklar çıktığında bunu silip yeni versiyona geçirmek gibi bütün kontroller Size kalıyor arkadaşlar. İşte Maven'ın güzelliği de burada çıkıyor. Adının hakkını veriyor. Bağımlılık yönetim aracı. O kadar güzel ki. Kullanmayanlar pişman arkadaşlar. Kesinlikle kullanın. Çok önemli. Alternatifleri falan da var ama kesinlikle her zaman en popüleri Maven'dır. Maven'ı öğrenin, Maven'ı kullanın. Maven'ın temel amacı da budur zaten. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.